Evet. Anneme hediye. Hediye yapmak istediğim Legolardan ona tutacak yapacağım. İlk önce gereken parçaları alıyoruz. İlk önce şöyle bir tamam. Yapıştır gitsin. İki tane şu arkadaş. Yapıştır gitsin. Şunu at. Ha, bu arada bir dakika. Şöyle koyalım. Da rahatça gözüksün. Bu arada şu icadımı <laughs> sonra göstermek istiyorum. O bu video eğer on like gelirse onu da göstereceğim. Ee, sonra aradığımız parçalardan biri ise ehende bu. Bunu laks diye koyuyorsun. Bir de bunlardan laks diye alıyorum birkaç tane. Dört tanecik bunlar. Hop. Koy bunlara. Anneme güzel bir hediye hazırlamak istiyordum. Ve annemin telefonunu ödünç almam lazım. Ve bu en zor kısım. Ben ödünç alıp geleceğim. Ama bat. Bu çalışacak mı? O bir soru. Um, o aradığım parçayı bulana kadar siz de like atıp abone olun. Haydi. Bu parçayı da bulamam. Şimdi iki saat. Neyse bu arkadaşlardan da yola çıkalım. Aa, buldum. Tamam. Yapıştır diyoruz. Annem. Şimdi en zor kısma geliyoruz. Ben annemin telefonunu ödünç alıp geliyorum. Alıp geldim. <laughs> Bakalım. Evet. Bu iyi. Bunu daha da güçlendirmem lazım. Bu çok güçsüz. O zaman böyle birkaç arkadaş koyalım. Ya of. Açtım. Bu arada bu çok işime yarıyor. Bu makineyi yaparken ondan yardım aldım zaten. Bu makineyi eğer on like gelirse bu videoya yapacağım. Size göstereceğime göstereceğim demiştim.
Şimdi çok zor ya. İşim çok zor şimdi. Bunu geri düşürmeyecek bir sistem yapmam lazım. Şimdi telefonu böyle geri düşürüyor. O yüzden buraya ağırlık koyacağım. Bu sayede düşmeyecek. Aynı standımız bu stil. Neredeydi benim diğer parça? Aa! Ya Lego videoları çekeceğim bunu birkaç gün ama bu lanet olası Legoları bulamıyorum. Bir tane avuçlayacağım. Var ya. Kuralı çiğnedim ve bunu açmam lazım. Of. Çok ya. Siz de bunları yaparken. Ah. Tamam. Biraz uzun sürdü ama hmm, nerede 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 ya? Lan! Yok. Arkadaşlar video buraya. Şaka yap. Aa, buldum. Sonunda. Şöyle bir şey stand yapmak istiyorum. Annemin işini görecek. Üstlerini mavi yapmak istiyorum. Zaten bunları yıkayacağım. Bu anneme benden güzel bir hediye olsun. Güzel bir telefon tutacağı. Zaten erken doğum günü. Zaten annemin doğum gününe daha var da. Keşke bunu annemin doğum gününde yapsaydık ya. Öf. Bu benim aklıma niye gelmedi? Kahverengiler. Renkleri koyuyorum. Şimdi bunu böyle koyarsak düşmüyor. Tamam. Şimdi ben bunu anneme götüreceğim. Tepkisini alacağım. Çok beğendiler arkadaşlar. Sonunda bir iş becerdiğimi hissettim ya. Bakın dikine koyabiliyoruz telefonu şu şekilde. <laughs> Şu şekilde. Ne bileyim belki işe yarar diye düşündüm. Bunu, bunu tabletime yapmayı da düşünüyorum. Anneme güzel böyle güzel bir hediye yapmak istedim. Neyse ben bunları toparlayana kadar siz de bir abone olup like atarsınız artık. Annemin tepkisi çok iyi oldu. Yani tam beklediğim tepki. Bir alabildim. Çok sevindi. Malum telefonu elinde tutuyor. Bari biraz da Legolar telefonu tutuversin dedim. Yani anneciğimin eli yoruluyor.
Ve bu standa koyarak bak. Şöyle koyacaksın abi standa. Ee, Allah düşüyor. Düşme. Şimdi bunun ben bir olaylarına bakarım. Niye düşüyor lan? Benim düşmüyordu. Neyse. Dengede tutacağım. Düşüyor çünkü. Bunlara para verilmez mi? Abi Legolara da geç verilmez. <laughs> Yani Lego alıyorsan yapacaksın abi böyle şeyler. Anneme hediyelik olsun diye yaptım. Bak bu içeriği çalmayın. Lütfen. Bak ben bu içeriği kendim üretmek istedim. Bak bu içeriği çalmayın. Lütfen. Diyeceğim de kaç kişinin evinde Lego var acaba? Benim söylediğimin mantık seviyesi ama hem biraz garip. Uy. Buradan düş. Bunu koyalım. Nerede ya? Abi yok. Ben bunu geliştiririm. Anneme rahatça ama yok, tamam. Dikine oluyor. Yanına oluyor mu? Yanda düşüyor. Dikine oluyor. Şöyle dikinde. <laughs> Dikinde oluyor abi. Ama ben dikinde de olmasını istiyorum. O yüzden neyse boş ver, onu da sonra yaparız. Ben bunu upgrade getiririm. Şöyle. Uka buka. Hı. Bir saniye. Hı. Standımız hazır. Bitti. Bakın standımız şu şekilde. Telefon hala düşüyor ya. Oh. Buna ağırlık koymam lazım ama aman aman öyle of edersin de ben bu standı nasıl yapabilirim ya? Neyse. Ben düşünüyorum nasıl yapacağımı da. Ya annem için böyle bir stand yapmak istedim ama onda da beceriksiz olduğum için dik durmuyor. Bak. Şu anlık duruyor dik. Böyle durmuyor. Legolar in, aşağı atlıyor direkt. Hı. Neyse. Anneme hediye yapamadığım için üzüldüm. Ama tepkisi güzel oldu. Yani beklediğim tepkiyi alabildim.
Beklediğim tepkiyi aldım mı? Ben aldım. Şimdi bak. Bak bunu Sabri Efe de kullanabilir. Böyle güzel bir hediye yaptık. Ama renk düşmüyor. Bak altta bir tık boşluk var. O boşluğu bak bir tık daha. Hop. Tamam. Telefon standımız bu sefer oldu. Bak böyle koyabiliyorsun. Veya shorts izleyeceksen direkt şöylesin. Bitti. Uf, çok yor yorucu. Bir günde yorucu bir olaydan sonra görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Ben bunları toplayana kadar bekleyin. Ya bu video on dakika oldu. Kusura bakmayın. Neyse ben bunu atarım artık. <laughs> Anneme güzel böyle bir hediye yapmak istedim. Bakalım güzel olur mu? Bence olacak. Bakalım. mister Burr. Ben şu an vaziyetini göstereyim mi? Dur toparlayayım. Son olarak vaziyetini göstereceğim. Bilgisayardan video çekmeye başlayacağım. Ama şöyle bir sorun var. Bilgisayarda video çekmeyi bilmiyorum. Onu öğrendiğim zaman bilgisayardan videolar gelecek. Çünkü bilgisayarda toplam on iki oyun olduğu için. E, bilgisayardaki oyunlar daha da iyi olduğu için. Ben bunları yaptım. <laughs> Hep kafamı sallıyorum. Ve burası sinir bozucu. Çünkü. Vaziyet bu. Düşmesin. Ah. Sonunda size göstereceğim. Tamam. Şimdi bunu kaldırarak hop şöyle duruyor işte. <laughs> Ee, şöyle durabiliyor. Böyle bir şey yaptım. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.